Gidene kadar. Canım da yarım amına koyayım.
Olmadı o adamları yeriz lan. O kadar adam öldürdük. Aa bak orada duruyor piç.
Oğlum adamları yiyelim amına koyayım.
Allah Allah.
Canımız dolar.
Mantıklı.
Canım.
Dojluyor piç. Bu bana geldi.
Ben
Altında.
koş yanıma, koş yanıma.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Kaçıyorum.
Ne kadar iğrenç lan bu. Dibimde. Gelirse öldürecek ama beni. Onunu sikeyim, zıpladı.
Nerede?
Burada burada.
Yanına atacağım bombayı. Kaç.
Dip dibe girdim. Öldü.
Oğlum gidelim de adamları yiyelim gerideki. Vallahi ben açlıktan öleceğim.
Aha kuru balık varmış bende.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol.
İki tane. Yeni fark ettim.
Lan oğlum şu memleketin hali ne olacak?
Ananı sikeyim. İkisini de yedim yanlışlıkla. Bir tanesini sana verecektim.
Gel geri gel, geri gel. Stick var mı?
Stick mi? Var. 4-5 tane var.
Gel gel gel. Adamlar inşallah silinmemiştir ama yoksa açlıktan öleceğim.
Aa bak burada var bir tanesi oğlum. Elimde aldım.
Getir getir.
Sen de alalım. Burada da var bir tane daha. Bir tane daha var. Gel al.
Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim. Taze ekmek, domates yemeyen adam adam mıdır? Oh. Oh.
Ama bunların kafasını kesip bomba yapınca kafalı bomba yapabiliyorum.
Niye?
Bir tane yapışkan bombam kaldı. Ha şunu ben bir yiyeyim hele. Ha, o doldurdu neredeyse ya.
Ben sana balığı verecektim. Balık fulluyor tekti de ikisini de yedim yanlışlıkla arda arda.
Bizim paramız yok ama Allah'ımız var oğlum.
Tamam bir tane de el yiyeyim yeter bana.
Oo. Çikolata mukolata var oğlum burada. Mal mıyız biz?
Hani lan? Aa, ilaç milaç buldum lan.
Bir sürü dedim ya.
Nerede ama bunlar oğlum yarak kürek yerlere koymuşlar ama.
Kafamızı osturayım ben. Yürü gidelim.
Ha et var lan.
Yürü et lan, ben attım onu. İleride şeyler de vardı bu arada. Yamyamlar. Onlar uzaktaydı ama. Bak burada da girilecek yer var.
Ne var?
Şeyle, suyla. Yüzerek, yüzme şeyle. Bak delik var burada.
Amına.
Oğlum biz buraya su kitiyle gelecektik ya. Baksana aşağıda ışık var amına. Ne var lan orada?
Oğlum gidek gidek diye tutturdun amına koyayım.
Sus diyorum anlamıyorsun.
Bu ne lan?
Ne bunlar? Boğulmayayım da amına.
Ne jeneratör var amına koyayım.
Buradan çıkak. Su kiti nerede onu bulak mağaradan.
Ya amına koyayım bundan uğraşacağım.
Çıkıp. Onanı sikeyim. Gördün mü uzakta şey var. Beş bacaklı var bir tane daha.
Tamam reis, bu kadar abartmaya
Bombam var. Nerede? Göster.
İleride. Sen onu biraz yükselt amına koyayım. Çok şeyi göremiyorum. Bir tarafa gitti şu an ben de göremiyorum. Her an bir yerden çıkabilir bu arada. Bebekler var burada.
Oğlum soğuktan donuyoruz amına koyayım.
Ben donmuyorum.
Ben donuyorum amına.
Ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
Niye öyle?
Suya girdik diye mi acaba?
Ben zenciyim ya belki.
Oğlum vallahi ölüyorum lan.
Meşale falan yap bir şey yap. Oha büyük yaratık geliyor koşarak. Geliyor Anıl geliyor vallahi geliyor.
Sana doğru mu geliyor?
Bana doğru geliyor.
Tamam sana doğru çek, ben atacağım bomba.
Geldi geldi bak. Tipin meymenetini siktiğiminin.
Dur.
Bu zıplayabiliyor bu arada. At at. Ananı sikerim.
Attım attım, yanına attım. Üstüne üstünde üstünde kaç.
Paramparça oldu helal. Çok iyisin. Kulağım çınlıyor.
Lan iyi ki şey yapışkan bomba yapmışım amına. Üstüne atınca direkt patlatıyor. Gel gel.
Daha orada gidilecek yerler vardı bu arada. Full keşfetmedik de siktir et çıkalım buradan. Bence. Sonra bir daha geliriz. Ondan. Yaktın lan adamı. Yanıyor.
Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor.
Yavaş vur orospu.
Amına koyayım sopanın üstüne şey gitmiş.
Ananı sikim. Sulu yerde. Tek suyla çıkılıyorsa burada yaraydık bu arada.
Nasıl tek suyla çıkılıyorsa.
Dışına.
Oğlum en üste çıkarız olmadan amına koyayım.
Dünyanın en zeki maymunu. Bu maymun evde özel olarak eğitilmiş ve diğer maymunlara göre zeka seviyesi daha fazla.
İşte ondan diyorum. Tek geldiğimiz yere geri döneceğiz.
Ya dönek amına olmadı.
Harbiden öyle herhalde.
O ne lan, orada ne var?
Buraya bomba lazım ya. Dinamit istiyor. Var mı dinamitin?
Var.
Ananı sikeyim.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Yanına dinamit attım yanlışlıkla amına koyayım. Al baba.
Seninle illa dövüşek mi şimdi burada?
Amına koyayım kaç. Bizim üstümüze geliyor.
Üşümeye başladı karakter. Karakterim üşüyor. Ha gel amına Delirdi delirdi bak.
Öldürür vallahi öldürür ha.
Donmaktan öleceğim amanın.
Dur yanına bomba atacağım.
Bomba varsa atsana. Gitti, uzağa gitti.
Bomba değil de dinamit.
Paramparça oldu orospu çocuğu.
Tamam da dinamit falan bitti amına koyayım full.
Yapacak bir şey yok.
Bu ne, kaset buldum.
Bir daha geldi ya aynısının sesinden. Ha siktir, buraya nasıl çıkacağız şimdi?
Elime bir tane dinamitim var sadece.
Gel, üşümem gitti benim bu arada. Meşale yapışıyorsam.
Yanına geleyim hele, benim elimde bomba var amına koyayım.
Bura ne lan böyle?
Kapı kapı.
Bir şey koştu. Bir tane daha var ondan, bir tane daha var.
Ananı sikeyim, yakmadan attım.
Al geri nasıl? O ağzının üstüne vurdum meşaleyi.
Arkasında kaldı ama nasıl alacağız?
Meşaleyi ağzının üstüne vurdum, yanıyor şu an. Gel bir daha. Onunu sikeyim.
Öldürür oğlum, yürü git amına koyayım.
Yaktım da. Dur şeyle nasıl vuruyoruz? Saç spreyiyle.
Dur dur, bende molotof var mı? Molotof var bir tane. Çekil oradan, çekil oradan.
Dur bekle bekle. Bekleme amına koyayım.
Kaç kaç.
Attın mı molotof?
Atmadım.
At, yaktım ben gerizekalıyı. Yanıyor şu an.
Ya yakmadan attım yine ananı sik.
Yanar mı tepkimeye girip? Yok. Şeyim kırılmış.
Dur sprey kullanayım ben de.
Bana vurdu ama spreyle. Meşale daha mantıklı. Bak kaçmaya çalışıyor şu an.
Vurdurtturma.
Çalışmıyormuş. Ben de vuruyorum. Bir daha yaktım. Staminam da bitti. Burada kaldık biz bununla baş başa.
Ben arkasına geçtim amına.
O tırmanamıyor, sen bir şeyler yap orada.
Tırmanamıyor mu buraya gene?
Ha.
Ebesini sikerim ben burada.
Ama vurabilir. Yaktım bir daha.
Yaktım. Öldü amına.
Öldü. Orospu abi.
Keselim yiyelim bunu.
Kesemiyoruz ki. Ha kesebiliyoruz. Yanma. Aa bak bunun şeyini giyebiliyoruz.
Ha giyeyim lan ben de.
Sen de aldın mı? Bak ürpertici zırh diyor.
Aldım aldım. Aha aha.
Aha açtım.
Sadece bonusumuz mevcut size özel şu an. Dilerseniz de bahsetmek isterim bundan.
Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum lütfen.
Peki o halde teşekkür ederim. İyi